Başlangıçta hiçbir şey yoktu. İstek uyandıran şey günaha sürükledi. Cennetten kovulan Adem ile Havva'nın üç oğlu oldu. Habil, Kabil ve Şit. Kabil, Habil'i öldürdü ve doğuya kaçtı. Gözcüler Kabil'in soyundan gelenlerin endüstriyel bir medeniyet kurmasına yardım etti. Kabil kentleri dünyaya katlanarak kötülük yaydı. Sadece Şit'in soyundan gelenler yaratılıştan kalanları savundu ve korudu. Bugün Şit'in soyunun sonuncusu erkek oluyor. Adem'den Şit, Şit'ten Enuş, Enuş'tan Kenan, Kenan'dan mahalleler oldu. Ardından babam Metuşelah, sonra da ben. Yaradan Adem'i kendi suretinden yarattı. Sonra da dünyayı onun sorumluluğuna bıraktı. Artık bu görev senin, senin sorumluluğun. Dürüstlükle Allah'ın yanında yürüyesin.
Nuh, Büyük Tufan.
Gece de öyle.
Şırnak ilimiz Güneydoğu Anadolu bölgemizde yer alıyor. Cizre, Silopi, İdil, Uludere, Beytüşşebap, Güçlükonak, Şırnak ilimizin ilçelerini oluşturmaktadır. Ve doğal güzellikleri ve onlarca tarihi eseriyle meşhur bu gizemli şehrini gelin hep beraber keşfedelim. Bu gizemli şehri hep beraber gezmeye başlıyoruz.
Namı diğer Şehri Nuh'tayız. Şırnak'ın tarihi, zalim ve putperest insanoğlunun helakının, inanan müminlerin ise kurtuluşunun gerçekleştiği Nuh tufanına dayanıyor. Rivayetlere göre Cizre, tufandan sonra ikinci kez Nuh ve oğulları tarafından inşa edilirken, sıcaktan korunmak için de Şırnak, yazlık ve yaylak olarak kullanılmış. Nuh peygamberin tufanın ardından indiği kara parçası Kur'an-ı Kerim'de Cudi olarak zikredilmekte.
وَقِيلَ يَا أَرْضُ ابْلَعِي مَاءَكِ وَيَا سَمَاءُ أَقْلِعِي وَغِيضَ الْمَاءُ وَقُضِيَ الْأَمْرُ وَاسْتَوَتْ عَلَى الْجُودِيِّ.
Şırnak'la Silopi arasında yükselen Cudi, bu anlamda dinler tarihinin de kutsal zirvesi. Nuh peygamberin gemisinin dağın doğusundaki ziyaret tepesine indiği yönündeki inanış da oldukça kuvvetli. Söz konusu tepede bu tezi doğrulayan bir geminin izleri de bariz olarak görülebiliyor. Şırnak'ın, Şırnaklı'nın tarihinden eline geçen en büyük kazancıdır bir peygamberin topraklarından geçmiş olması. Hazreti Nuh'un türbesi ise Nuh Peygamber Camii'nde yer alıyor. Nuh Peygamber Camii ilk zamanlar havraya, daha sonra kiliseye çevrilmiş. altı yüz otuz dokuz yılındaysa cami olarak son şeklini almış. Şırnak'ın bir başka medresesi olan Abdaliye Medresesi ise Cizre Suru'nun üzerinde kuruludur. Burası aynı zamanda Arap ülkelerinden ve yurt içinden çok sayıda ziyaretçi çeken meşhur Memnuzin adlı eserdeki hikayenin de geçtiği yerdir. Memnuzin hikayesinin kahramanlarına ait türbe, Abdaliye Medresesi'nin idare odalarının altındaki bodrumda yer alır. İçeride üç adet kabir bulunmaktadır. Bu kabirler bin dört yüz ellide Cizre Beyi olan Emir Zeynüddin döneminin aşk olayını ilahi aşka bağlayan öyküsünün kahramanları Zin, Bekir ve Mem'e ait kabirlerdir.
Bu şehir, gönülden sevenleri Yaradan'a kavuşturan aşklar görür. İsyan eden kavimler görür. Savaşlar, akınlar görür. Ama peygamber duası onu ayakta tutar her devirde. Şırnak'ta Anadolu'nun pek çok ili gibi farklı din ve kültürleri asırlarca bağrında barındırmış bir şehir. İdil Merkez ilçesinde bulunan Meryem Ana Kilisesi de bu yaşayışa örnek gösterilecek dini yapılardan biri. Bir Süryani kilisesi olan yapı iki renkli kesme taştan Şırnak geleneksel mimarisiyle Hristiyan mimarisinin güzel bir sentezi. Şırnaklı'nın kültürü hayatının ayrılmaz, değişmez bir parçasıdır. O kültürün temeline tarım ve hayvancılık yön verir. Sürüler için yaylalar bulunmaz nimettir. Yaz aylarında meralarda, küçük derelerde kuzu kırpma şenlikleri yapılır. Hanelerin rızkı, bereketi için çabalayan Şırnak insanı beslediği hayvanına da gözü gibi bak. Doğal güzellikleriyle Şırnak tadına doyulmaz bir yerdir. Cizre'ye beş kilometre uzaklıktaki Kasrik harabelerinin tarihi, antik şehir kalıntıları, su bentleri, kayalar üzerindeki freskleri ve doğal kaya oluşumlarıyla dört bin yıl öncesine dek uzanır. Cudi ve Gabar dağlarının arasında insan eliyle şekillendirilmiş gibi yükselen kayalar arasından Kaf Dağı masallarına açılan esrarlı bir geçidi andırır Kasrik Boğazı. Bir de köprüsü vardır Kasrik'in. Kasrikan Mahmut Köprüsü olarak bilinen köprü, milattan önce iki bin beş yüz ila üç bin yılları arasında bu bölgede yaşamış olan Gutiler devrine aittir. on altıncı yüzyılda Cizre Beyi Emir Muhammed tarafından ikinci kez onarılan köprü, iki bin on bir yılında sel suları nedeniyle hasar görmüş, iki bin on üç yılında yapılan restorasyonla yeniden ayağa kaldırılmıştır.
Güneşin yaktığı, sarıya çalan topraklarında yeşilin nadiren göründüğü bir diyardır Şırnak. Cudi'nin esen rüzgarı, Nuh'un aşının kokusunu getirir yaylalarına. Sürülerine Halil İbrahim bereketini bahşeder. Şırnak insanının azıyla yetinmeyi bilen şükrü, Dicle'ye karışır, bolluğa, berekete dönüşür. Bu topraklar kıymetini bilenler için yurttur, hasretini çekenler için memleket.